Yavaş yavaş kortej, evet, arkada bayraklı ekiplerle kortej Cumhuriyet Meydanı'na giriş yapıyor.
15 Temmuz hain darbe girişiminin üzerinden yıllar geçse de Milli Birlik Günü yurdun dört bir yanında coşkuyla anıldı. Türkiye'de 15 Temmuz 2016'da yaşanan hain darbe girişimi dolayısıyla her yıl 15 Temmuz günü Demokrasi ve Milli Birlik Günü olarak kutlanırken aynı zamanda bu hain darbe girişiminde canını hiçe sayan şehit ve gaziler minnetle anıldı.
Yani yurdun her köşesinde ama her köşesinde bu hainlere karşı dik duruş, birliktelik, güç, kuvvet, beraber olma, hadsizlere haddini bildirme anlamında hep birlikte meydanlardaydık.
Antalya Valiliği tarafından 15 Temmuz Demokrasi ve Milli Birlik Günü anma etkinlikleri kapsamında saat 19.30'da Demokrasi ve Milli Birlik anma yürüyüşü düzenlendi. Antalya Müzesi önünde toplanan onlarca vatandaş, Cumhuriyet Meydanı'na kadar ellerinde Türk bayraklarıyla Milli Birlik yürüyüşü gerçekleştirdi. Program 15 Temmuz anı defterinin imzalanmasıyla başladı. Kur'an-ı Kerim tilaveti, ilahi dinletisi ve dua okuması, 15 Temmuz belgeselinin izlenmesi, Mehteran konseri ve selaların okunmasıyla devam etti.